Selamlar Mucize Ailem. Biliyorsunuz Instagram sayfamızda olumlamalar paylaşıyoruz. Bunları neden paylaşıyoruz? Sizlerin okuyup okudukça bilinçaltına güzel telkinler, sizin hayatınızı değiştirecek telkinler vermeniz için paylaşıyoruz. Peki sizler ne yapıyorsunuz? Sizler olumlamaları sadece altına kabul ediyorum diyorsunuz. Peki siz neyi kabul ediyorsunuz? Ben size orada diyorum ki olumlamanın aynısını yazıp sesli okuyun diyorum. Bunu söylememdeki amaç sizin bilinçaltınıza telkin göndermeniz. Siz hem oraya yazıp hem sesli okuduğunuzda bilinçaltı bu telkini alıyor. Benim görevim bu diyor. Ama siz sadece kabul ediyorum veya evet yazıyorsunuz. Neye evet diyorsunuz? Neye kabul ediyorum diyorsunuz? Bilinçaltı bunu algılamıyor ki. O an yazman bir şey değiştirmiyor ki. Aynısını yazdığında ve sesli okuduğunda bilinçaltı bunu bir emir olarak alabiliyor. Çünkü bilinçaltı sembolle çalışıyor. Siz bilinçaltına bazı şeyler verdikçe o alıyor. Yani söylemleriniz ve o yazmalarınız bilinçaltınıza tamamen etki ediyor. Yani oraya sadece kabul ediyorum demeniz bilinçaltı bunu algılamıyor. Neyi kabul ediyorsun diyor. O anda olumsuz bir duygu da geçebilir aklınızdan. Belki onu kabul edecek. Niçin tam yapmıyorsunuz? Tam yapın. Tam yazın. Verilen olumlamayı tam yazın ve sesli okuyun. Orada oraya yazmanız bana bir şey kazandırmıyor arkadaşlar. Oraya 3 kelime fazla yazdın, 10 kelime eksik yazdın. İnanın bana hiçbir şey kazandırmıyor. Ben sizleri düşünüyorum. Sizler oraya aynısını yazıp sesli okuduğunuzda bilinçaltınıza telkin veriyorsunuz. Bir de bunu unutmayın arkadaşlar. Size uygun olan olumlamaları kaydedin, not alın. Ve 40 gün boyunca, hatta 90 gün, hatta bir yıl artık hayatınızın ayrılmaz bir parçası olsun. Her gün okuyun, sesli okuyun ama her gün okuyun ki bilinçaltı bunu bir görev sansın. Bilinçaltı tekrarı sever. Bilinçaltı kesinlikle bu doğru, bu doğru değil, gerçekle gerçek dışını ayırt etmiyor. Siz ne verirseniz onu alıyor. Peki bilinçaltı ne verirsen onu alıyorsa niye güzel şeyler göndermiyorsunuz? Bol bol güzel olumlamalar yapın. Yani içinde olumsuz kelime olmayan şeyler. Bakıyorum oraya evet yazıyorsun, buraya evet yazıyorsun. Ama ne diyor? Bilinçaltı bunu almıyor ki.
Tam yazın ve sesli okuyun. Sonra görün ki faydasını nasıl görüyorsunuz Allah'ın izniyle. Ama her gün tekrar edin. Size uygun bir olumlamayı kaydedin, o olumlamayı. Kaydedin ve üst üste üst üste tekrarlayın. Unutmayın. Niçin sesli okun diyoruz? O enerjiyi gönderin ki geri gelsin. Evet, şifanız bol olsun. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanetsiniz.